Dokuzuncu soru. Osmanlı Devleti'nde yukarıdaki gruplardan hangileri reaya sayılmamıştır? Şimdi dostlar, eğer reaya diyorsa bu halktır. Biz buna tebaa adını da veririz, halk adını da veririz. Halktan birisi olarak sayılmamış olacak. Soru bizden bunu istiyor. Bakalım beraber. Tüccarlar, zanaatkarlar ve bilim insanları demiş. Dostlar, tüccarlar reayanın içerisinde yer alır. Ticaretle uğraşan adam. Zaten ticaret kelimesinden tüccar geliyor. Zanaatkar küçük el sanatları. Bu adamlar da esnaf en nihayetinde halkın içerisinde yer alır. Ama bilim insanları olmaz. Neden olmaz? Şimdi bak, Osmanlı'da halk ikiye ayrılır. Yönetenler, bak yönetenler, yönetilenler. Yönetilenler dediğim işte bu halktır. Yani reayadır. Yönetenler içinde, yönetenler ise kendi içerisinde ilmiye, seyfiye ve kalemiye diye üçe ayrılır. İlmiye eğitim ve adalet işleriyle uğraşır. Eğitim, adalet. Burada bilim de vardır. Tamam. Seyfiye sınıfı idari işler ve askeri işlerle uğraşır. Yani asker ya da idare yönetici olanlar. Kalemiye sınıfı ise bürokrasiyle uğraşır. Yani yazışmalar. Bilim adamları buradan ilmiye sınıfına girer. Adam çünkü bilimle uğraşıyor. Devlet memuru kabul edilir. Yani bir şekilde devlet onları himaye altına alır. O yüzden reaya arasında biz bilim insanlarını alamayız ama tüccarı, zanaatkarı ya da köylüyü ya da tarımla uğraşan çiftçi vesaire gibi grupları, yani devlet memuru olmayanların tamamını bu sınıf içerisine alabiliriz. Dokuzuncu sorumuz böyle.